Kübra Hanım, bir arzunuz mu vardı?
Ya babamı gördün mü?
Servet Bey çıktılar.
Peki bir şey dedi mi giderken ne zaman döneceğini falan?
Yok, söylemedi. Önce Kadir Bey çıktılar, ardından da Servet Bey.
Tamam, anladım.
Dilerseniz size yardımcı olmak noktasında elimden gelen bir şey varsa...
Ha yok, ben öyle belki beraber dışarı çıkarız diye. Teşekkür ederim.
Şoförlerimizden birini ayarlayabilirim isterseniz. Sizi çıkarabilir.
Aa, babam geldi. Hoş geldin baba.
Hoş bulduk kızım.
İşin yoksa beraber dışarı çıkalım mı yine?
Sonra yavrum, sonra.
Buyurun memur bey.
Servet Saruhanlı, siz misiniz? Hakkınızda ihbar var. Bizimle emniyete geleceksiniz. Götürün.
Ne? Ne?
Bir dakika, bir dakika.
Bir yanlış olmalı memur bey.
Bir dakika, bir dakika. Nereye götürüyorsun?
Kendisi Servet Saruhanlı. Bir saniye bekler misiniz acele?
Anne!
Kim olduğunu biliyor musunuz?
Koşun, babamı götürüyorlar.
Servet Saruhanlı. Bir saniye acele, bir saniye acele etmeyin lütfen. Bakın bir saniye bekler misiniz lütfen?
Servet!
Memur bey, beni dinler misiniz?
Servet!
Bir arama yapmama izin verir misiniz?
Bir dakika durun.
Kesinlikle yanlışlık var. Bakın memur bey, ben bir arama yapabilir miyim?
Baba gitme.
Dinler misiniz beni? Bakın ya Servet Bey, ama hiç ben bir arama yapabilir miyim?
Yaşar abi ne oluyor? Ne oluyor? Nereye? Baba gitme.
Dinler misiniz beni? Beni dinler misiniz? Merak etmeyin.
Baba!
Bakın yanlış yapıyorsunuz. Lütfen bir saniye bekler misiniz memur bey? Memur Bey izin verin. Servet Bey merak etmeyin. Arama yapayım.
Ya bir şey yok.
Servet Bey merak etmeyin. Ben hemen avukatlarımızı yönlendiriyorum efendim.
Ya bir şey yok. Ben gideceğim peşinden zaten.
Sakin olun. Sakin olun. Sakin olun. Lütfen sakin olun. Merak etmeyin. Merak etmeyin. Ben ilgileneceğim. Lütfen Kübra Hanım. Saika Hanım. Saika Hanım merak etmeyin efendim. Ben ilgileniyorum. Sakin olun. Lütfen sakin olun. Merak etmeyin. Ben ilgileneceğim. Lütfen Kübra Hanım. Kübra Hanım. Ben hemen... Merak etmeyin efendim. Merak etmeyin.
Tamam,
Ben ilgileniyorum. Bizzat ilgileneceğim.
Ne olmuş? Yok. Yaşar öğrenecek yok.
Süt fabrikasında çalışıyoruz. Çocuğumuza süt alacak paramız olmayacak mı?
Zaten bu maaşlarla zor geçiniyoruz. Yarım maaşlarla nasıl geçinelim?
Biz öyle bir karar almadık. Kimsenin alın terini yemeyiz, yedirmeyiz. Maaşların yarıya inmesi gibi bir durum söz konusu değil.
Bu kararı sizin aldığınız söylendi bize.
Kim söyledi?
Fabrikanın yeni ortağı Elif Baktaş.
Ulan Kadir. Yaktın beni Kadir, yaktın.
Servet Bey, geçmiş olsun. Ben avukatınız Tuğrul Kaya.
İstemez. Kadir mi yolladı seni? Hem beni ihbar edip hem arkamdan avukat mı yolluyor?
Hayır Servet Bey, beni size Firuz Bey yolladı.
Firuz kimi?
Asma yüzünü iki gözüm. Bu da gelir, bu da geçer. Sen böbrek taşı düşürmüş adamsın ya. Onun yanında bu ne ki?
Lan ne oluyor? Nasıl bir dümen çeviriyorsunuz siz? Ne iş? Ne istiyorsun benden?
Bizim işimiz iş zaten. İki tarafta kazanır. İşte bunun adı iş. Ben kazanacağım, sen kazanacaksın. İş bu. Şimdi ben sana yardım edeceğim. Seni çıkartacağım. Sonra sen de bana yardım edeceksin. Ne diyorsun?
Abiler, kardeşler. Ben buraya sizin dertlerinizi dinlemek için geldim.
Bizim sizden başka derdimiz yok ki.
İsminiz neydi abi?
Niyazi.
Niyazi abi. Emek nedir, alın teri nedir ben de bilirim. Az çok duymuşsunuzdur hikayemizi. Nereden geldik, nasıl geldik biliyorsunuzdur. Ödemiş'te bir toptancı depomuz vardı. Gece gündüz hep beraber yıllarca çalıştık biz orada. Kireçli çaydanlıklardan çaylar içtik. Gerektiğinde ekmeğin arasına soğanı koyduk yedik. Allah ne verdiyse. Uzun lafın kısası siz neyseniz biz de oyuz. Bizim evin erkeklerinin çuval taşımaktan, koli taşımaktan elleri nasırdır hep. Aynı sizler gibi.
Sizin nasırlar geçmiş. Zenginlik bozmuş sizi belli. 3 kuruş emeğimize göz diktiğinize göre.
Biz öyle insanlar değiliz. Kimsenin emeğine göz dikmeyiz.
O zaman niye maaşlarımızı yarıya indirdiniz?
Önce fabrika satılacak, işçiler çıkarılacak dendi. Sonra maaşlar yarıya indi. Sonra işinize gelirse dendi.
Sizin köleniz miyiz?
Hakkımızı istiyoruz. Emeğimizi istiyoruz.